Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bir yarışmaya katıldım. Şöyle bir kostüm giyeceğim. Kostüm yarışması. Ama böyle bebek şey diyorsunuz. Evet, azıcık ben de öyle düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Birinci olursak ne yapıyorlar söyleyeyim bize. 500 lira veriyorlar. İkinci olursak 300. İkinci olursak 300. Üçüncü olursak da 100 lira veriyorlar. Lira değil de oyun kredisi ama onu paraya da dönüştürebiliyoruz. Kostüm şu. Annem video çekecek, bana gönderecek. Ben de onu yükleyeceğim. Yani bilmiyorum. Bebek şeyi olduğunu biliyorum ama yani. <laughs> Arkadaşlar Mia'ya bakın. Hadi selam ver. Hadi Miyavla. <laughs> Hadi bay bay.